Seri tetik Odin bekliyorum. Gün yirmi üç. yirmi üç kim ya? Hatta hemen bakayım. Aynen. Gün yirmi üç bugün. Ee, mağazamız bugün gayet iyi. El yapımı balta. Anomali Spectre. Valorant Go birinci cilt. Şimdi bu ortalama. Bu iyi. Kötü. Hatta ortalamaya girer ya. Sırf sadece şundan dolayı. Onun haricinde bir olayı yok mu? Hatta şunu ben alayım. Şöyle, hatta bakın. Artık şerifimize bu var. Hayırlı olsun. Tata. Seri tetik aldık. Evet. Bu arada yeni Dolmir'in setinin e, araştırması gelecek. Haberiniz olsun. Bay bay.